Yine döndük dolaştık. Ee, dilimleme işine geri geldik. Bunlar ash'ler. Hani ikinci outhouse'un e, temelleri olarak kullanacaktım. İlk önce, sonra vazgeçtim. Şimdi bunları olabildiğince ince şekilde dilimlemeye çalışacağım. Bakalım ne kadar ince dilimleyebileceğim. Ee, onlardan da kutu yapmayı planlıyorum. Ee, diş budak ağacından kutular. Ee, şimdi bununla keserken e, bir yarım inç e, pay oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Kendisi bir yarım inç kullanıyor zaten. Bakalım bir tane bir yarım inçle başlayalım. Yani toplam bir inç. Bu arada bazı dikkatli izleyicilerim testeremin keskinleştir keskinliğini kaybettiğini söyledi. Haklılar. Ama bir de e, o barı e, devamlı döndürmek gerekiyor. Bir aşağı bir yukarı. Çünkü bir taraftan yavaş yavaş yiyor. Ben de fazla döndürmediğim için e, özellikle ilk başlarda bilmediğimden dolayı, daha sonra öğrendikten sonra da e, takıldığı için onu nasıl çözeceğimi bilemediğimden e, hep bir tarafla kullandım daha çok. O test barın kenarlarına şöyle bakmak gerekiyor. Öyle pütürlüyse orası bir hafifçe onu almak gerekiyor. Ee, onu bir temizledim. Bir de tabii bileyledim. Teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma üye olup hatta beğendiyseniz beğen tuşuna basarak Kanada'da ormanda tek başıma neler yapıyorum takip edin. Evet, şimdi bunu dinleyeceğim. Bakalım nasıl olacak.
Evet, çok güzel bir parça. Bayağı da ince kestim. Ne kadar oldu bu? Çeyrek mi oldu bu acaba? Yok, yarım. Tamam. Yarım inç iyi. Yani bir inçlik aralarla kesin. Harikulade bir parça. Evet. Devam. Evet. Yarım inç kalınlığında, yedi feet uzunluğunda, yaklaşık beş beş buçuk inç genişliğinde dört tane panelim oldu. Vallahi ne kadar güzel <laughs> oldu. Yarım inç. Yalnız neden buna diş budak dediklerini anladım. Böyle diş diş budaklar var böyle. Kesmek zor oluyor. Herhalde onun içindir diye düşünüyorum. Şimdi bunları bir kaldıracağım. Kuru, kurumaya başlasınlar. Kurusunlar. Bakalım kuruyunca nasıl olacaklar. Ee, burada bu gördüğünüz gibi bayağı bir yarıladım. Artık kesmek zor oluyor. Yani seslerinin ağırlığı yüzünden bu tarafa doğru düşüyor artık. O yüzden buna şimdi bu tarafından devam edeceğim. Böyle. Onlar beş buçuk inçti genişliği. Bu genişlik şurası, şurası dört buçuk olacak. Bir inç daha kısa. Mükemmel. Sonra bu parça var. Bunu bugün bitiremeyeceğim. Bayağı vakit aldı bu diş diş budaklar yüzünden. Böyle ara ara gelip yapmam lazım. Bir an önce kar yağmadan bunları kaldırmam lazım. Her gün biraz vakit ayırmam lazım bu işe. Daha bir sürü de ağaç devirmem lazım. Yani kışın da devirebilirim onları. Acelesi yok. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Her şey yolunda gidiyor. Maşallah. Maşallah. Şükürler olsun. Hop. Yağmurlu havalar. Çadırın içi böyle.
Ben yatıyorum da. <laughs> En iyisi yatmak. Sobayı da yakmadım. Hava beş derece. Oh, sıcak sıcak yatağımda.